Canan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Reklamcısın, marka danışmanısın. Ben aynı zamanda senin hem renkli kişiliğine, hem becerikliliğine, hem de öğrenme merakına hayranım. Bunun yanında senin reklamcılık kariyerinin genç reklamcılara, hatta prodüksiyon alanında da çalıştığın için bu alanda çalışacak olan gençlere örnek olduğunu düşünüyorum. Bu noktada ilk sorum şu. Acaba hayatına bütün bu reklamcılık bilgilerinle aldığın, iyi ki yapmışım dediğin şeyler neler?
Herhalde birazcık böyle karakterine de bağlı olarak bu mesleği seçerken ben mesela çok meraklı bir tiptim. Meraklı bir tip olduğum için de tek bir alanla kısıtlı kalmak istemiyordum. Birçok sektörü öğrenmek, birçok konuda bilgi sahibi olmak istiyordum. O yüzden iyi ki reklamcı olmuşum diyorum. Çünkü reklamcı olduğunuzda bütün sektörlere ulaşma imkanınız var. İşte bir gün bir müşteriniz finans sektöründe oluyor, diğeri dayanıklı tüketim. Bambaşka bir sektörden, gıdadan, gıdanın farklı alanlarından geliyor ve siz o sektöre derinlemesine inebiliyorsunuz. Müşterinizle, markanızla beraber çok güzel deneyimler yaşıyorsunuz. Ve bunlar da aslında siz farkında olmadan sizi böyle geliştiren, öğreten konular oluyor. Ben iyi ki reklamcı olmuşum diyorum. Çünkü karakterimden de dolayı meraklı tarafımı onunla besledim. Ve iş birazcık böyle hani yaşam tarzım da oldu. O yüzden reklamcı olmak isteyecek gençlere eğer yani biraz da böyle farklı sektörleri görmek istiyorlarsa çok tavsiye ederim. Meraklı olmaya devam ederek reklamcı <laughs> olsunlar.
Arkadaşlarımızın, ortak tanıdıklarımızın aktüelitede özellikle ben bir şey kaçırdım mı, yeniliklerden acaba az mı haberdarım dediğinde doğrudan başvurduğu adres zaten sensin. Bunun dışında <laughs> bu bizim için bir fırsat, yani biz mutluyuz seni tanımaktan.
Teşekkür ederim.
Reklamcılık kariyeriyle ilgili iyi ki yapmışım dediğin başka şey var mıdır?
Var. Bir de ister istemez insanlar reklamcı deyince sadece bir reklam ajansında çalışan insanları düşünüyorlar. Ama siz eğer reklamcı olursanız masanın öbür tarafında da çalışabiliyorsunuz. Belli bir tecrübe kazandıktan sonra marka tarafında deneyimleme şansınız var. Hani ben brief veren kısma geçeyim diyorsunuz. Onda da şanslısınız. Yine birçok şirketin iletişim departmanlarına geçebiliyorsunuz. Ben o yüzden hani bir sıkıldığınız zaman iş değiştirmek kolay değildir başka sektörlerde ama bizim sektörde en azından farklı alanlara geçebiliyorsunuz. Orada bu işte reklam veren olur, çok başka daha farklı bir markanın başka bir departmanı olur.
Bu açıdan da iyi ki reklamcı olmuşum diyorum. Güncel durmak zorundasınız çünkü medyayı takip ediyorsunuz. Medyaya baktığınız zaman da sadece müşterinizin ilanı ya da işte televizyonda reklam filmi değil, orada magazin de görüyorsunuz. <laughs> Magazin de sizi iş anlamında besliyor. O yüzden böyle bir aktüel halimiz var yani genel olarak reklamcıların.
Biz de bundan dolayı çok mutluyuz arkadaşların olarak.
<laughs> Tabii şimdi böyle çoğu da sektörden tanıdığımız insanlar oluyor. Bambaşka sektörlerde olmadığımız için o gündemi yakalamak, gündeme göre de kampanya yapma şansınız var. Hani bizim çok defalar başımıza gelmiştir. Bir gündem vardır. Siz de o gündeme göre markanızı hemen esnetip oraya bir espri ya da işte bir konumlandırma yapabilirsiniz. Ve bir bakarsınız ki bir ilan çıkmış ve gündemi yakalamak zorundasınız zaten her durumda. Ödül bile almışlığımız vardı böyle bir gündem hemen hızlıca hareket edip bir hafta içinde ilan yaptığımız için, yani daha doğrusu kampanya yaptığımız için. O yüzden gündemi yakalamak ve işte böyle sürekli güncel kalmak isteyenler için de bence reklamcılık doğru bir meslek.
Benim çok hayran olduğum bir yönün zaten. Bir iş insanıyla tanıştığın zaman o adamın ya da kadının sektörü ne olursa olsun onu onunla ilişkilendirilebilecek farklı sektörlerden güncel bilgilerle tanıştırıyor olmana her zaman şapka çıkarıyorum.
Teşekkür ederim.
Bunca yıllık reklam serüveninin ardından iyi ki yapmamışım dediğin neler var?
Açıkçası öyle çok düşünmedim bu soruyu ama mesela şimdi böyle birden iyi ki yapmamışım dediğim, işte tek reklam ajansında çalışarak kariyerimi devam ettirmedim. Marka tarafına geçtim. O açıdan iyi ki ajansta kalmamışım sadece. Büyük reklam verenlerde de çalıştım, küçüklerinde de çalıştım. Masanın öbür tarafını görmüş oldum. Sonra hep şeyi merak ederdim. Dışarıdaki ajansların bir takım becerileri vardı Türkiye'de olmayan. Mesela satış iletişimi bizde yoktu 20 yıl önce. Sadece kreatif bir kampanya yapmak, onu medyasını planlamak olarak biliniyordu. Satış iletişimi merak ettiğim için bir Fransız firmanın satış iletişimi uzmanlığı olan bir firmaya girip ve orada bir buçuk sene bu konuda uzmanlaşmak istedim. Ama orada kalmak iyi ki yapmamışım. Çünkü sürekli kendini tekrar eden bir işi yapmaktan hoşlanmadığımı fark ettim. Ve hani kısa süreli bir tecrübeden sonra ayrıldım. Mesela onlar ya da büyük yapılar, büyük yapılarda çok mutlu olmadım. Böyle 5 bin, 10 bin kişi çalışan şirketlerde iyi ki kalmamışım. Çünkü daha işte maksimum 150 kişilik, 200 kişilik bir iş yerinde çok daha samimi, çok daha en tepedekine bile kolay ulaşabiliyorsunuz. Söylemek istediklerinizi anlatabiliyorsunuz ama 10 bin kişilik bir şirkette, örneğin Turkcell'de çalıştığım için biliyorum, hiyerarşi sizi rahatsız ediyor. Bakıyorsunuz ki size uymayan bir şey, o zaman orada kalmanın bir anlamı yok.
gibi böyle düşüncelerim var. <laughs>
Çevikliğe, dinamikliğe, enerjikliğe yatkın her öğrenci ya da reklamcı adayı senin takip edebilir bu şeylerine, bu şartlarına, bu önerilerine.
Evet.
Prodüksiyona da aynı zamanda Eko TV'de soyut şeyler ekonomisine katkıda bulunarak prodüksiyon konusunda da epey deneyime sahipsin. Onlarca konuk ağırladınız beraber ve sen de çok titizlikle onlarla ilgilendiğini görüyorum. O deneyimden yola çıkarak televizyona çıkacak bir konuk sence ne yapsın, ne yapmasın?
300'e yakın konuk ağırladık ve her programda tek bir konuk, yani çoklu konuk değil. O yüzden orada da bir tecrübem oldu. Özellikle onun öncesinde de bir konuşmacı ajansı yönetmiştim. Konuşmacı ajansı yönetirken de bunu fark ettim. Yabancı konuşmacılarla, keynote'larla Türkiye'deki keynote'ların çok bariz farkları vardı. Bunu bir meslek olarak, profesyonel olarak yapmaya başlayınca bir takım gerçekten dikkat edilmesi gereken yerler var. Konuklarımızda da çok değerli konuklarımız oldu. Fark ettiğim özellikle konuşmak, gerçekten o konuya hakim olmak ve akıcı ve canlı konuşmak programda çok önemli oluyor. Çünkü çok böyle heyecanınızı hissettiremediğiniz zaman karşıdaki izleyici de kopuyor sizden. O yüzden bir de doğaçlama yeteneği tabii çok önemli. Çünkü süre 50 dakika olunca insanlar kendi hakim oldukları konuları, sen de biliyorsun TEDx konuşmaları falan maksimum 20 dakika. Tabii ki o 20 dakikaya sığdırabilirler ama süre uzun olduğu zaman mesela akışta birazcık zorlanıldığını fark ediyoruz. Biraz böyle kendi konularının dışında da iyi bir konuşmacı olacaksa o kişi doğaçlama yeteneğinin olması gerekiyor. Biraz konuyu akışına yönlendirmesi gerekiyor.
Şu anda bir reklam ajansında başkan yardımcısısın. Yılların gene reklam verenlerle konuşmakla, aynı masaya oturmakla geçti. Sana göre iyi bir reklam veren olunması için neleri yapsınlar, neleri yapmasınlar kişiler?
Bu ajansların en büyük sorunudur. <laughs> Çünkü ben tabii sektörün eski olduğum için çok farklı reklam verenle tanıştım. Ve buradaki bir gelişimi de gördüm. Eskiden reklam ajanslarına daha çok saygı gösterilirdi, bilgi daha değerliydi ama şu anda maalesef yerler değişmiş gibi. Bu da biraz üzücü oluyor. Özellikle şunu kesinlikle demesinler. Beğenmedim demesinler. Beğenmedim dendiğinde orada bir ekip çalışması var, bir takım çalışması var ve herkes çok uğraşıyor, bir şey çıkartıyor. Karşıdaki insanın sadece kişisel beğenisi, kişisel zevkleriyle bir şey demesi ajansın motivasyonunu çok kırıyor. O yüzden Bence hani her türlü emeğe saygı çok önemli. İnsan ilişkilerindeki o nezaketi kaybetmemelerini dilerim. Çünkü her şeyin aslında altında yine de nezaket var. Siz o çalışmayı belki 5 kere daha yaptırabilirsiniz ajansa ve keyifle de yapabilirler. Ama ilk dakikada hiç beğenmedim gibi bir yorum başladığı zaman olmuyor. Hani böyle çok şey bir cevap verdim ama bu cidden insanları üzen bir şey. Onun dışında çok iyi brief vermek. Yani iyi brief verilmediği zaman doğal olarak çıkan işten de memnun olma şansınız düşük. Çünkü bazen brief değişmiş de oluyor. Mesela müşteri kafasında bir şey düşünüyor ama ajansın çalışma sürecinde orada gelişme oluyor, değişiklik oluyor, üründe bir değişiklik oluyor. Bunu aktarmıyor ajansa. Aktarmadığı zaman da siz 15 gün sonra kampanya sunduğunuzda "Aa, biz bunu şöyle yapmıştık, size söylemedik mi?" lere kadar geliyor. O yüzden hani işin başında iyi bir brief vermek çok önemli ve tabii ki iyi araştırma. Böyle hani neleri yapsınlar, neleri yapmasınlar kısmında gerçekten bence bilgi akışı çok önemli, doğru tanımlama önemli.
Reklamcılıktan dolayı ve bence bilinçli tüketicilik kavramının içini dolduran bir insan olmandan dolayı da biz arkadaşların olarak senden çok şey öğrendik. Yani bugün Türk Hava Yolları'nda mil nasıl doğru kullanılır? Neden bazıları X statüye sahip de bazıları X statüye sahip değil? Ya da bilinçli tüketici hangi kampanyaları kullanır? Bunda varlıklı olmanın, varlıksız olmanın falan hiçbir önemi yok. Bilinçli tüketicinin önemi varı seninle beraber öğrendik.
Teşekkür ederim.
Gerçekten öyle. Ben o yüzden başkaları da faydalansınlar isterim. Bilinçli tüketici nasıl oluruz?
Aslında bu yine pazarlamanın içinde bir şey. Loyalty dediğimiz bir kavram var ve bu marketingin gerçekten önemli bir yapı taşı. Sadakat yani Türkçesi. Eğer bizim sektörde bir dönem, bu tabii çok popüler bir konuydu. Eğer siz bir markaya sadık olursanız markanın da sizi mutlu etmesi gerekiyor. Bunun için programlar yapılıyor. Bir takım stratejileri var, işte takip sistemleri var, CRM dataları var. Ve sizin ödül, yani eğer o markaya sadık olursanız ödüllenmeyi bekliyorsunuz. Ben de bunu baştan beri bütün markalarla ilgili çalışmalarda çok hakim olduğum için etrafımda da bilinçsiz davranan <laughs> arkadaşlarıma doğal olarak uyarıyorum. Yani bu markada %30 indirim varken sen neden bu indirimden yararlanmıyorsun diye. O yüzden bazen hayatı böyle hep %20, %30 indirimli yaşıyor gibi bir durumum var. Bu da önemli çünkü yine işin özü oradaki bir programa bağlı. İşte mil programları zaten en çok hayatımızda seyahat etmeyi herkes seviyor. O yüzden havaalanında avantaj yer almak çok önemli bir şey. Çünkü her yerin, dünyanın bütün her yerde havaalanı en pahalı yerlerdir.
Orada yediğiniz bir fast food'u bile 3 katına yersiniz. Yani eğer biraz daha bilinçli tüketici olursanız bu markaların kampanyalarından faydalanarak, bu loyalty programları hakim olarak hayatı biraz daha keyifli yaşama şansınız var. Çünkü her şey sadece para değil. Bazen sizin hiç giremeyeceğiniz bir salona sadece o markadan üyeliğiniz olduğu için girebiliyorsunuz. Yani para değil sadece konu. O yüzden biraz daha böyle göz açık bakmak lazım. <laughs>
Sayende gözümüz açıldı zaten.
Evet.
Sonuçta bir vakıf yöneticisi olarak ve hayatımın büyük bölümünü sosyal sorumluluk alanında geçirdiğim için arkadaşlarımla da konuşuyoruz. Senin öğüdüne uyup bir yerden, bugün bir restorandan %20 yemek alıp, yani indirim alıp topluca fatura aldığımız zaman o zaten bir çocuğun üniversite okul parası demek. Bence çok kıymetli. Böyle düşünüyoruz. Biz bundan sonra yaptığımız <laughs> sayende edindiğimiz bütün indirimleri Vakfa Acil İhtiyaç Projesi Vakfı'na yönlendireceğiz.
Tabii severek.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.